Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival oynayacağız. Şu anda yani şunu söyleyeyim size. Biz uçtu yani, tekrar başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Ben Real Mission'a falan atıldım. Böyle Real mi yapamadım sonra işte. Bizim Survival serisi falan gitti. Da çıktı. Yani artık sıfırdan başladık. Ne yazık ki. 5. bölümümüz sıfırdan başlayacağımız bir bölüm olacakmış bizim için. Oha, yok böyle bir şey. Güvendim seed yazdım lan, bu ne? Güvendim de robot diye seed yazdım gittim. Bu ne lan? Püh, Allah ya. Elhamdülillah Allah'ım. Güzel yer aslında ya. Baksanıza o. O. Seed boşa gitmedi. Köy var, tamam. Küçük harfle robot. Arkadaşlar, köy bulmak istiyorsanız küçük harfle robot aklınız. Bakın şimdiki. Rındırın. Ah, gel buraya. Gel buraya pis köylü. Pis köylü seni. Ya dur, bir şey göstereceğim adamlara ya. Arkadaşlar, bu köylerin peşine zorundayım. Aa, hadi ama gözünü seveyim ya. Lan bir köylü abicim. Seni bir durdurabiliyor muyuz? Evet. Köylüyle ticaret geldi. Ticaret geldi. Köylüyle ticaret geldi. Minecraft Pocket Edition'a köylüyle ticaret geldi. Çok şaşırdım. Ben de biliyorum. Ersin Çak adlı kanalına buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel iyi videoları var. Yani silah moduydu falan, zaten ben ondan baktım. Gerçekten iyi. Arkadaşlar, burada biliyorum silah moduna şey koyacağım demiştim. Ama koyamayacağım. Neden derseniz, çünkü yani şeyi alamadım. Hani YouTube arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada çok kısa bir video olacak. Lan domuzlar da benim peşime takılıyor, yemin ediyorum. Lan iyi ki bir koç topladık şu köylülerden. Oh. Jungle ağacı falan var orada.
Bir seed'de iki biyom. Anlayacağınız. Küçük harflerle robot arkadaşlar. Seed bu yani. Küçük harflerle robot. Hem köy hem mağara hem de yani başka bir biyom. Kullanın, bence güzel. Evet, köylü çıktı. Köylüye vurdum yanlış. Vurdum köylüye. Yazıklar olsun bana. Köylüye vuruyoruz. <laughs> Ağaç kesmemiz lazım. Arkadaşlar burada çok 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 kısa ötesi bir video olacak. Çünkü tabletten hayvan gibi şey kaldırmam gerekiyor. Ve sadece 6 dakika çekebileceğim. O yüzden şöyle bir hızlıca gelişmeye bakacağım. Ağacı falan hızlı keseceğim. Direkt balta falan yapacağım böyle. Biraz hızlı gelişmeye bakacağım. Yani ne yaptığımı da anlamazsınız hızlı gelişmem yüzünden. Gerçekten hepinize özür dilerim. Gerçi bu videoda bayağı bir konuştuk. Konuşmayalım, işe bakalım. Ama konuşmamız da iyi. Eğer videoda öyle sussak zaten sizin de canınız bayağı bir sıkılır. Arkadaşlar bu arada Hunger Games attım da devamı gelemeyecek. Olay şu, bakın. Hem Hunger Games bayağı uzun sürüyor. Böyle hemen 2 dakikada öldüğü için kısa, kısa oluyor video. Hem de yani server'a daha giremiyorum. Şu anda beceremiyorum server'a girmeyi. Giriyorum, biraz oynuyorum, sonra beni server'dan atıyor. Böyle şeyler falan geliyor. Yani devam etmek isterdim ama Hunger Games'e de devam edemeyeceğiz arkadaşlar. Düzeltebilirsem devam ederiz. Yani düzeltemezsem yapamayacağız Hunger Games serimizi de. 14 FPS'te oynuyoruz. Leş gibi FPS'te oynuyoruz. 22 oldu. Bu biraz iyi. Tamam, sıkıntı yok. Ya şu demirci, şükür arkasından arkasından ticarete girdim. <gasps> What is this? Abi çok güzeldi ama ya. Abi ha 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 sesinden. Arkadaşlar bu köye zombi saldırmamış mı ya? Hayvan gibi şey var. Neyse, hemen şöyle bir hızlıca gelişelim. Arkadaşlar bu arada normal oynadığım modda da değil. Şu anda böyle oynuyorum yani. Normalde oynadığım gibi değil. Her neyse, fazla konuştuk. Bir tane köylünün evine yerleşelim. Ben şuna yerleşmek istiyorum ya. Şuna yerleş. Of, büyük ev çıktı. Neyse, sıkıntı yok. Büyük olsun ev olsun.
Büyük olunca ev olsa da güzel olur zaten. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bay bay. Söyledim. Umarım duymuşsunuzdur. Bu videoyu kısa kesmek zorunda kalacağım. Tabletimde yer yok. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz görüşmek üzere. Abone olmayı, videoya like at. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.